Pisim gel. Gel bakayım. Gel. Ne yapıyorsun? Gel. Gel pisim. Gel mama vereceğim gel. Mama yiyecek misin? Yiyecek misin mama? Gel. Gel gel. Gel. Gel bakalım. Al bakalım. Al. Hadi ye. Acıkmış. Ay yavrum çok güzel bir kedi geldi buraya. Ay çok tatlı. Dur bakayım. Gel sana da vereyim. Gel gel. Gel dur. Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Pisim gel. Gel. Yok sen, sen orada ya hadi. Sen burada burada. Burada ye. Gel sen bakayım. Gel. Gel ye. Heh. Bakalım yiyecek mi? Pek yeme taraftarı değil. Bu yiyordu. Bu yemiyor işte. <laughs> Bu annesi emziriyor onu herhalde. Seni seni seni. Sedat baksana çok güzel bir kedi var burada.